Merhaba arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz doğada yabani kereviz, diğer bir adıyla selam otu arkadaşlar, çok hızlı büyüyen, gerçekten bulunduğu alanı çok e, kısa bir sürede kaplayan e, bir ot. E, bu otun yaprakları şifalı olarak kullanılıyor. Daha önce Anadolu'da e, yemek olarak yapıldığı da biliniyor. Ancak kökü şifalı. İşte arkadaşlar biz bir tane kök söktük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu e, selam otunun e, toprak altındaki kökü. Bu da işte toprak yüzeyindeki yaprak kısımları burada oldukça fazla miktarda var. Bu yaprakları işte. Arkadaşlar kökün kısmında bir kabuk var. Bu kabuğu şimdi sökeceğiz, e, ayıracağız ve içerisinde beyaz asıl şifalı etkisi olan e, kısma ulaşacağız. Evet, hemen elimizde çok rahatlıkla arkadaşlar kabuğu soyulabiliyor. İşte şu şekilde hemen soyuyoruz. İç kısmında beyaz bir e, kısım var. Şifalı olarak kullanılan kısmı e, bu arkadaşlar. Şimdi bunu e, hemen şu şekilde ikiye bölelim. İçerisi işte bembeyaz e, renkte. Bunu arkadaşlar e, bıçak yardımıyla e, doğradıktan sonra, kıydıktan sonra güneşte kurutuyoruz. Evet, bunu güneşte kurutuyoruz. Hemen şurada da bir tane var. Onu da sökelim. Yapraklarını kopardık arkadaşlar. E, ve bunun toprak altındaki kısmına ulaşacağız. Bir bel kürekle şu şekilde, evet, hemen oldukça derine giden bir kök kısmı var. İşte kökünü çıkardık arkadaşlar. Üzerindeki kabuğu soyup kullanacağız. Arkadaşlar selam otunun dedi, e, toprak altından çıkardığımız kökü on on beş gün kuruttuktan sonra bunu şifalı olarak kullanabiliriz. Nasıl kullanılır arkadaşlar? E, bu sıcak su içerisinde kaynatılarak e, normal çay gibi demlenir ve bu arada kök kaynayınca da suya şifalı etkisini verir. Bu en çok kullanılan kısmı e, idrar arttırıcı olarak kullanılıyor arkadaşlar. Bunun kökünden yapılan çayı içildikten sonra işte bu bembeyaz şekildeki e, kökünden yapılan çay idrar arttırıcı olarak kullanılıyor. Yine vücuttaki ödemleri atıyor ve en önemlisi de böbreklerin çalışmasını e, düzenliyor ve böbrek kumlarını atıyor. Yani idrar yolları ile ilgili sorunlarımızı gideren e, bir şifalı bitki. Siz de bu bitkiyi gördüğünüz arkadaşlar doğada bunun kökünü söküp güneşte kuruttuktan sonra şifalı çayını yapmak üzere bunu kullanabilirsiniz.